Merhabalar. 15 Haziran 2022 tarihinde saat 17.17 17, 17 sularında Mars Şiron Koç burcunun 15 derecesinde kavuşuyor olacak. Bu videoda e, bu kavuşumun etkilerini sizlere aktarıyor olacağım. Aynı zamanda biliyorsunuz 14 Haziran dolunayı ile beraber e, etkileşimde olan bir kavuşumdan bahsediyoruz. E, bu dönemdeki dinamikleri aktarmaya gayret göstereceğim arkadaşlar bu video içerisinde. Kanalımda ilk defa karşılaşan henüz abone olmamış arkadaşlar desteklerimi göstermek adına abone olurlarsa ve zil tuşuna basarak bildirimleri açarlarsa yeni gelen videolardan da anında haberdar olmuş olurlar. Beni instagram üzerinden de takip edebilirsiniz. Instagram Opikos astroloji hesabından da e, paylaşımlar yapıyorum arkadaşlar. Evet 14 Haziran'da bir dolunay. Deneyimledik. Yay burcunun 23 derecesinde ve aynı zamanda e, Neptünle kare görünümde olan, Satürnle üçgen görünümde olan bir dolunaydı bu. Biliyorsunuz 2020 senesi özellikle e, ikizler ve yay aksanın ay düğümleriyle beraber tetiklenmesi neticesinde haberleşmeler, iletişimler, kararlar, seyahatler, yer değişimleri İfşalar, sırlarla alakalı gündemlerle doluydu. Aslında bu dolunayın da bir nevi 2020-2021 döngüsüne bir atıfta bulunduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla iletişimin, konuşmaların, görüşmelerin oldukça ön planda olacağı, bazı sansasyonel haberlerin ortaya çıkacağı bir süreçten geçmekteyiz. Dolunay'ın enerjisi ağırlığı üzerimizdeyken bir taraftan da Venüs, Uranüs kavuşumunun etkisiyle beraber ekonomik dalgalanmalar, ilişkilerle alakalı beklenmedik koşullanmaların da ön plana çıktığı bir süreçteyiz. Tüm bunlar meydana gelirken 15 Haziran'da da Mars, Şiron kavuşuyor. Koç burcunun 15 derecesinde ki biliyorsunuz zaten Şiron uzunca bir süredir aslında Koç burcundaydı ve Mars'ın da Koç burcu geçişiyle beraber bu noktada bilhassa Son birkaç yıldır üzerine düşündüğümüz, yaralandığımız, yara aldığımızı hissettiğimiz, belki kendimize bile itiraf edemediğimiz alanlarda bir hareketlilik durumu söz konusu olacak arkadaşlar. Bu bağlamda Koç Burcu biliyorsunuz benlik duygumuzla alakalıdır. Astrolojide birinci ev ile ilişkilendirilir. Ve Mars'ın da aslında güçlü olduğu bir alandır. Dolayısıyla kendimizle alakalı hazmedemediğimiz, özümseyemediğimiz, içimize sindiremediğimiz bir yaramız olabilir. Bu belki birçoğumuz için e, ufak bir detay olabilir. Fiziksel imajımızla alakalı konular olabilir. Bazılarımız için ise olaylara vermiş olduğumuz reaksiyonlar, tutumlarımız ve yargılarımızla iletilir olabilir. Bu konuların artık gün yüzüne çıkmaya başladığı bir süreci işaret ediyor aslında Mars-Kiron kavuşumu. E, bu bağlamda baktığımız zaman Mars-Kiron kavuşumu etkilerini şifalanmak ve iyileşmek için aslında bir savaş, bir mücadele bir girişim sürecinde olduğumuzu gösteriyor. Şiron özellikle bizim haritamızda ruhumuzu, ruhumuzun ihtiyaçlarını, yaralandığımız alanları ve aslında yaralarımızdan elde etmiş olacağımız hediyeleri, menfaatleri, iyileşmeleri ifade eder. Yaralı bir şifacı olarak aslında kabul edilen bir astroittir. Dolayısıyla aslında buradaki şifacı özelliğimizi ortaya çıkarmak, bir yolculuğumuzu, serüvenimizi keşfetmek adına yol gösterir. Hayatımızın ilk kısmı bu acılar ve yaralarla yüzleşmek ve bunlarla boğuşmakla geçerken bir diğer kısmı eğer başarılı olursak şayet bu alanda insanlığa, insanlara hizmet etmek, bu alanda yarası olan insanların karşısına çıkmak gibi mottoları vardır. Mars'ın bu noktada Şiron'la kavuşumu yaralarımızdan utanmamamız gerektiğini, kendimize acımamamız gerektiğini, bu durumla mücadele edebilecek potansiyelimizin olduğunu göstermekte. Burada utanç, yaralanmak veya baskı altında hissetmekle alakalı temalar var. Varoluş acımız, özellikle Koç burcunda varoluş, benlik duygumuzla alakalı acılarımız ve yaralarımızla yüzleşip bu durumdan utanmamamız gerektiğini gösteriyor. Kimimizin bir takım fiziksel hoşlanmadığı özellikleri olabilir. Kimimizin fazla kilolar olabilir. Kimimiz istediği yere gelememiş olabilir. Kimimiz fazla otangaç olabilir. Kimimiz fazla patavatsız veya dobra olabilir. Ama bunlar bizim benliğimiz ve varoluşumuzla ilgilidir. Dolayısıyla farklılıklardan oluşan bu varoluşumuzu kabul ederek aslında bunların bizim pozitifte kalmamız ve bu özelliklerimizi pozitife çevirmemiz adına büyük nimetler ve hediyeler olduğunu fark etmemiz adına da ee, ...oldukça etkili bir süreç. Ki biliyorsunuz dolunaylarla beraber... ...bir takım gerçeklikler açığa çıkar. Bazı süreçler tamamlanır. Bir e, konuda da doyum noktasına... ...ulaştığımızın sembolizmasıdır. Ee, öfke, utanç... E, ...veya kendimize acıma gibi... ...duyguların artık son bulması... ...ve kendi gerçekliğimizle yüzleşip... ...bunun hatta bir savaşa... ...bir mücadeleye gerekirse... ...bu uğurda savaşmaya... ...bu uğurda mücadele etmeye... E, gönüllü olmamız gerektiğini gösteren etkileşimler var. Şimdi Mars doğası gereği e, içgüdüseldir arkadaşlar ve e, aslında alma verme dengesine baktığımız zaman bir avcı rolündedir e, Mars. Aynı zamanda eril enerjiyi sembolize eder. Bu kavuşumda özellikle yetersiz duygumuz, yetersizlik duygumuz, kendimizi iyi hissetmediğimiz alanlar, kendimizi zayıf ve e, zaafları olan bir durumda hissettiğimiz alanlarda ve konularda kendi benliğimizle alakalı yüzleşmekten kaçmış olduğumuz alanlarda bize bir takım saldırılar olursa, bize bir takım müdahaleler olursa bunlara vereceğimiz reaksiyonların bazen öfke patlamaları, saldırganlık, taşkınlık şeklinde olma ihtimali vardır. Tabii Mars-Kiron kavuşumu olduğu zaman. Burada bir denge sağlanmak gerekiyor. Burada ibreyi biraz da kendimize çevirmemiz gerekiyor. Neden utanıyoruz, neden çekiniyoruz, neden korkuyoruz? Hangi yönümüzle barışık değiliz? Bu gerçeklikler ile de yüzleşmemiz gerekiyor. Özellikle e, burada tabii marşiron kavuşumu, e, bilhassa e, fiziksel aktivitelerle de ilintili olabilir, sporcular ön planda olabilir, e, şifacılar ön planda olabilir, cerrahlar ön planda olabilir. Onlarla alakalı çok güzel çalışacaktır. Uzun zamandır spor yapmayı düşünen belki fazla kilolarıyla alakalı sıkıntılar yaşayan yeterli fiziksel aktiviteyi gösteremeyen kişiler varsa yine bu Mars Kiron kavuşumuyla beraber fiziksel anlamda aktif olarak kendi benlikleriyle de artık savaşı bırakıp barışa doğru ilerleyebilirler gözüküyor. Özellikle saldırgan ve içgüdüsel taraflarımızla yüzleşmek anlamına da gelebilir Mars Kiron kavuşumu. İlkel yönümüz nedir? Hangi alanlarda ilkel tavır ve tutumlarda bulunmaktayız? Kendimizi nasıl ispatlamak veya nasıl var etmek daha sağlıklı ve daha olağan bir yoldur? Bunlarla alakalı yüzleşmeler de sağlanacaktır. Dolayısıyla bu ilkel yönlerimiz, saldırgan yönlerimiz, kendimizi yetersiz hissettiğimiz alanlarda göstermiş olduğumuz e, abartılı tavır ve tutumlarla da yüzleşmemizi sağlayacak gibi göz, gözüküyor açıkçası bu etkileşim. Tabi burada e, şiddet konuları ön plana çıkabilir. Şiddet mevzularına e, kadına şiddet çocuğa, şiddet hayvanlara, şiddet mevzularında güç savaşlarıyla alakalı savaş, asker ee, mücadele dediğim gibi sporcular, e, cerrahlarla alakalı konularda bir hassasiyet oluşması anlamına gelebilir. Şiddete karşı her zamankinden daha hassas bir yaklaşım sergileyeceğimiz süreçler ön plana çıkacaktır. Ee, özellikle e, bireysel anlamda tek başımıza kalsak dahi savaşımızı, mücadelemizi verebileceğimiz e, alanların netleştirmek adına da oldukça etkilidir. E ee, fiziksel hareketsizlikten kaynaklı rahatsızlıklar, kendini cesaretini ortaya koyamamaktan kaynaklı rahatsızlıklar, cinsellikle alakalı konular, yine bu alandaki hastalıklar veya yetersizlikler bu süreçte hat safhaya ulaşacaktır. Ee, burada özellikle öfkenin, kızgınlığın, utanç duygusunun, öfke yönetiminin nasıl sağlanacağının, e, alternatif çözüm yollarının bulunması ön plana çıkacaktır. Burada eğer içimizde dışarıya atamadığımız ama içimizde volkan gibi kaynayan bir enerji hissedersek, sportif faaliyetleri değerlendirebiliriz, yürüyüşe çıkabiliriz en basitinden. Veyahut insanlara yardım için bu enerjimizi kullanabiliriz. on zaten insanlara yardım etmek, şifa dağıtmakla ilintilidir. Öfke problemlerimizi, eril yönümüzde olan problemlerimizi çözümlemek adına oldukça faydalı bir süreç olacaktır. Özellikle öfkemizi, kızgınlığımızı, haksızlıklarımızı veya ilkel tarafımızı biraz törpülemek adına bol bol dua etmek, e, sakin bir ortamda kalmak, doğayla baş başa vakit geçirmek, e, bunun yanı sıra meditasyon yapmak adına da oldukça etkili bir süreç olacaktır. Liderlik, liderlik etmek, öncülük etmek ve girişimci ruhumuzla alakalı sıkıntılarımızı gözden geçirmek ve kendimize iyi bir e, stratejik plan hazırlamak adına faydalı olacaktır. Kendimizi savunmamız gerekiyorsa, bazı durumlarda tabii öfke patlamaları olarak tezahür etse de bazı durumlarda belki de kendimizi yeterince savunamıyoruz. Kendimizi ortaya koymamız, varoluşumuzu desteklememiz adına aslında gerekli sesimizi çıkaramıyor olabiliriz, yüksekten gidemiyor olabiliriz, kendimizi ezdiriyor, sindiriyor olabiliriz. Bu gerçeklikler ile de yüzleşmemizi sağlayacaktır. Özellikle Dediğim gibi sporcular, fitness, fitness eğitmenleri, cinsel terapistler, cerrahlar, yaşam koçları, fizyoterapistler onlarla alakalı konularda gündeme gelecektir. Burada bazı durumlarda öfkemizi yenmeyi öğrenmemiz, bazı durumlarda ise kendimizi savunmayı öğrenmemiz ve mücadele etmeyi öğrenmemiz gerekecektir. Özellikle burada iyileşmek için <laughs> bir şeyin peşinden gitmemiz gerektiğini yani bize bir takım şeylerin sunulmasını beklemememiz gerektiğini, bizim bazı şeyler için yola çıkmamız gerektiğini fark ediyor olacağız. Öfkenin, düşmanlığın, kinin, nefretin bize hiçbir fayda sağlamayacağını, bu enerjilerin, bu içimizdeki dolup taşan enerjilerin pozitife çevrilmesinin mümkün olabileceğini keşfediyor olacağız. Erkeksi tarafımız, eril tarafımız, erkeklerle olan bağlantımızla alakalı bir takım yüzleşmeler yaşıyor olacağız güç savaşları, ego savaşları ile alakalı bilinçaltımızdaki tetiklenen ilkel dürtüleri tespit ediyor olacağız. Ee, öfkelenmek, insanlara öfkelenmek yerine aslında kendimizde yetersiz gördüğümüz, utanç duyduğumuz konuları keşfediyor olacağız. Bir konuda neden harekete geçtiğimizi veya neden atıl kaldığımızı keşfedemiyorsak şayet bunlarla alakalı da bir takım yüzleşmeler yaşıyor olacağız. Yani aslında kendi şifamızı ayağımıza getirmek için kendi savaşımızı ve mücadelemizi kendimiz veriyor olacağız. Çünkü aslında bu savaş kimseyle değil, yalnızca kendimizle. Bunun farkına, bunun ayırdına vararak süreci çok daha doğru bir şekilde yönetmemiz gerekecektir. Bazen çok eril, çok savaşçı, çok mücadeleci, çok dürtüsel tepkiler ile karşılaşabiliriz. Ama bu karşılaşmış olduğumuz tepkilerin belki de bizim bu yönümüzü, bu edil yönümüzü ortaya çıkarmamız için karşımızda olduğu gerçeğiyle yüzleşebileceğimiz gibi eğer bu dürtüsel tepkileri veren taraf bizsek belki de bu edil yönümüzü biraz daha baskılamayı, kontrol ve denge altına almayı sağlamamız gerektiğini ifade eden etkileşimlerden bahsedebiliriz. Evet Mars Chiron kavuşumuna dair söylemek istediklerim bunlar. Özellikle haritanızın Koç burcu alanlarında bu etkileşimleri çok daha yoğun bir şekilde yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu dönemde siz neler yaşıyorsunuz? Yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Danışmanlık ve iletişim için Instagram opikusastoloji hesabı veya opikusastoloji@gmail.com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Sevgiler, hoşça kalın.